اللهم اشف مريضنا واهد ضالنا وفرج همنا يا أرحم الراحمين.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ويلنا يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. Cehennemde kuzu gibi çevrilecek olanlar keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik diyecekler. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ. Mızraklarla, millerle yüzüne böyle demir taraklarla, mızraklarla sürüldüğü zaman, ateşle kavrulduğu zaman يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ ذُوقُوا مَسَّ سَقَرٍ. Tadın bakalım bu azabı. Aman ya Rabbi. Allah o günleri bizlere göstermesin. Allah o günleri bizlere göstermesin. Allah Tebareke ve Teala bizleri cehennem azabından korusun. Rabbim Tebareke ve Teala bizleri bu tür azaplardan, fitnelerden, çileden, ızdıraplar bizleri koruduğu gibi cennetin en üst mertebesine yerleştirdi. Allahümme amin, Allahümme amin. Evet. فدل هذه على أن مدرسة القرآن وعرضه كان من هدي عليه الصلاة والسلام وهو الذي أنزل عليه القرآن. Bakınız. Kur'an öyle delil ki diyor, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hidayetine sebep olan Kur'an'dır diyor. Aleyh hidayeti diyor. Niçin? Çünkü Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirildi. Cibril Aleyhisselatü Vesselam geldi. İkra ya Muhammed. Ma ana biqari. Sıktı şöyle. İkra diyor. Ma ana biqari. Üçüncü kere. İkra ya Muhammed. Ondan sonra İkra bismi rabbikellezî halaka. Halakal insane min alaka. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem. Allemel insane ma lem ya'lem. Orada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem okudu Kur'an-ı Kerim. Burada gösteriyor ki Ramazan ayında tedris eden, Kur'an'ı öğren olan bir kişi diğer aylardan çok üstün mertebede zihinde kaldığını görüyoruz alimlerin burada açıklamasına göre. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Ramazan ayında bütün işini gücünü bırakıp Kur'an'la iştigal ederdi. Hatta Kur'an namaz, Kur'an namaz. Hatta Ümmü Ayşe diyor ki ya Resulallah neden bu şekilde yoruluyorsun ey Allah'ın Resulü? Fakat gafara leke ma teqaddeme min zenbike ve ma teahhar. Gelmiş ve geçmiş bütün günahların affolmasına rağmen neden bu şekilde yoruluyorsun ey Allah'ın Resulü dediği zaman ya Ayşe diyor. Ya Ayşe ya binti Sıddık efelem ekunu abden şekura. Şükredilen bir kul olmayayım ya Ayşe diyor. Bakınız. Ama şimdi biz Hoca Efendi burada biraz uzattığı zaman keşke camilerimiz kapalı. Evde bile yani kaç kişi teravih kılıyor acaba? Diz kardeşim hanımını arkana, çocuklarını arkana, kıl 8 işte neyse, Allah ne verdiyse kıl işte, bugünleri bulamazsın. Bulamazsın. Gene önümüzdeki Ramazan ayına çıkmayabilirsin. Madem ki bu fırsat varsa en güzel bir şekilde bunu değerlendir. Vallahi bu gece Kadir gecesi olabilir. Tekli olan gece, 25. gece. En güzel bir şekilde değerlendirin. Hayrun min elfi şehr. Alimler hesaplamışlar. 83 seneden daha küsür bir sevaba naildir bu gece. O açıdan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özellikle son 10 günde arayın diyor. 21, 23, 25, 27, 29. gecelerde arayın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ama üzülerek söylüyorum, birçok Müslüman Kur'an-ı Kerim'i açmıyor bile. Peki hocam okumayı bilmiyor mu? Bildiği halde açmıyor. Peki bu adamın ne kaybettiğini acaba farkında mıdır? Oraya gidince vah vah Rabbirci'uni lealli a'melu salihan fîmâ terakt dedikten sonra orada parmaklarını ısıracak ama orada hiçbir fayda etmeyecek Rabbirci'uni. Niçin? Aslan entum kuntu fid dunya limâzâ lem ta'kil limâzâ lem tu'min limâzâ lem tubsir ve câekumun nezîr ve câekumul Kur'an ve câekum Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Aslan yani siz dünyada değil miydiniz? Neden idrak etmediniz? Neden akıllanmadınız? Neden iman etmediniz? Neden vurdum duymazlık yaptınız da Yüce Allah'ın rububiyetine ve uluhiyetine isim ve sıfatla tasdik etmeyip de la ma'bude bihakkın illallah, hakkıyla ibadete layık olan Allah'tan başka hak ilah olmadığına hakkıyla iman etmediniz? Ha? Neden? Ezan okunur. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yeter mi? Yetmez. Müezzin efendi diyor ki hayye alas-salah. Adam diyor ki gelmiyorum ya Rabbi. Gelmiyorum ya Rabbi. Tıpkı bazı kişilerin eylemde yaptıkları gibi böyle polisler hani onları kaldırmıyorlar ya şöyle. Aynen bu şekilde hayye alas-salah sesleniyor. Haydi namaza. Gelmiyorum ya Rabbi adeta diyor. Gelmezsen ansızın gelip ve yarın sana çatacak. وَجَاءَ سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Gelecek, bugün gelmezse yarın gelecek. Kelamuke mektub. Kelamuke mektub. الكلام التي تتكلمه يا ابن آدم كله مكتوب. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. كلامك مكتوب وعملك محسوب وغدا أنت عند أمام الله مطلوب. ولماذا غدا؟ ممكن الليلة وممكن وملك الموت ينتظر، ولكن المصيبة عندك ذنوب، ولكن المصيبة أنك لا تتوب. ما أقصى قلبك بين القلوب، فتب إلى علام الغيوب، وأكثر من الصلاة والسلام على طبيب القلوب، لعل الله تبارك وتعالى يشرح صدرك وتتوب ويدخلك جنات الخلود. Naam, tövbeyi unutma ey Müslüman. Bil ki seni murakabe eden bir Rabbinin var olduğunu bil. İnne rabbeke lebil mirsad. Bugün yarından yani daha evla tövbendir. Bugün tövbe et ki yarın çıkmayabilirsin. Çünkü hani birisi diyorlar ya, ya gel namaz kıl, ya diyor siz namazdan başka bir şey bilmezsiniz. Vallahi yarın öyle beni göreceksin ki önünüzde namaza geleceğim ama yarına çıkmadı adam. Öldü gitti. Çıkmayabilirsin. O açıdan bugün madem ki fırsat varsa tövbe et ve en güzel bir şekilde bu ayı değerlendir ve sadık bir tövbe. Ya Rabbi ilahi ve seyyidi ve mevlay abiduke sivaya kesil ve leyse li illa ent ilahi uriduk ve la utiq uhibbuk ve la astati' tahtufuni nefsi ve yagurruni hava ve yetahhattafuni nas fehuz biyedi ileyke ya Rabbi vensurni ala kulli ma yeşgiluni ank. Söyle ve Allah'a tezellüllüğünü göstere göstere secdeye kapın ve gözlerinle yaşlarla beraber aktır ve ağla. Umulur ki Allah şu aktırmış olduğun gözyaşların sebebiyle tövbeni kabul edip ve günahlarını affeder. Affeder. Ama nerede sabah orada akşam, tövbe aklına gelmiyor. Ama sadece isimden dolayı Müslümandır diyenler orada vallahi çok ağlayacaklar. Çok. Ya leyteni kuntu turaba. Hatta kafir bunu diyecek. Hatta belki de Müslüman da orada bunu diyecek.